Merhaba Gençlik, Gelişim Akademisi'nin değerli öğrencileri. Bugün sizlerle birlikte hepimizi ilgilendiren çok önemli bir konuya dalıyoruz. Gündelik hayatlarımızla gezegenimiz arasındaki o görünmez ama inanılmaz güçlü bağlara. Hazırsanız bu devasa ağın içindeki gizemli yolculuğumuz başlasın. Her şey çok basit, hatta sıradan bir eylemle başlıyor. Düşünsenize, bu sabah uyandınız ve o mis gibi kahvenizi yudumladınız. Ne kadar normal, her gün yaptığımız bir şey gibi duruyor değil mi? Ama aslında hiç de öyle değil. İşte o görünmez ağ tam da burada devreye giriyor. Bakın, içtiğiniz o bir fincan kahve ta Brezilya'daki bir ormanın yok oluşuna bağlanabiliyor. Şu an belki de elinizde tuttuğunuz akıllı telefon Kongo'daki bir madene uzanıyor. Peki ya o masum görünen plastik şişe? O da hop Marmara Denizi'ndeki mikroplastik kirliliğine karışıyor. İşte bugün konuşacağımız o görünmez ağ tam olarak bu. Peki ama nasıl oldu da bu noktaya geldik? Yani bugün yaşadığımız bu kriz bir gecede patlak vermedi değil mi? Gelin hep birlikte bu kopuşun, yani doğayla ilişkimizin tarihine kısaca bir göz atalım. Bakın, her şey yaklaşık on bin yıl önce tarım devrimiyle başlıyor. Yani doğayı aktif olarak şekillendirmeye başladığımız o ilk anlar. Sonra zamanı hızla ileri saralım, on sekizinci yüzyıl, sanayi devrimi. İşte bu doğanın ritminden gerçekten koptuğumuz, ona yabancılaştığımız an. Ve geldik bugüne, Antroposen, yani insan çağı. Artık öyle bir noktadayız ki bizim eylemlerimiz gezegenin jeolojisini, yani kaderini belirliyor. Bu inanılmaz bir güç ve tabii ki devasa bir sorumluluk demek. Ve tam bu noktada Mari Boukci'nin şu sözü her şeyi özetliyor aslında. İnsanın doğa üzerindeki tahakküm fikri, insanın insan üzerindeki tahakkümünden kaynaklanıyor. Ne kadar da doğru değil mi? Yani diyor ki ekolojik kriz aslında toplumsal bir kriz. Kendi aramızdaki eşitsizlikler, hiyerarşiler, işte bunlar doğaya da aynı şekilde bakmamıza neden oluyor. Şimdi bu küresel büyük resmi alıp kendi evimize, Türkiye'ye getirelim. Çünkü bu sorunlar evet küresel ama etkileri çok ama çok yerel, tam da yanı başımızda yaşanıyor. Soru çok net. Bu devasa kriz Türkiye'yi spesifik olarak nasıl etkiliyor? Gelin birkaç çarpıcı, gerçekten düşündürücü örneğe bakalım birlikte. bin üç yüz metreküp. Bu rakam size ne ifade ediyor bilmiyorum ama anlamı çok büyük. Bu Türkiye'de kişi başına düşen yıllık kullanılabilir su miktarı. Ve bakın, bu rakam bizi su zengini bir ülke yapmıyor. Tam tersine su stresi yaşayan bir ülke olarak sınıflandırıyor. Hani hep derler ya, Türkiye su zengini diye. İşte bu pek de doğru değil. Hatta hızla su fakirliğine doğru gidiyoruz. Bunun sonuçlarını da denizlerimizden toprağımıza kadar her yerde görmeye başladık bile.
Şimdi krizin Türkiye'deki iki farklı yüzüne daha yakından bakacağız. Bir yanda Marmara Denizi'nin çığlığı, diğer yanda Afşin Elbistan'da kömürün ödettiği ağır bedel. İkisi de aynı büyük sorunun farklı ama bir o kadar da acı tezahürleri.
Hatırlarsınız iki bin yirmi birde Marmara Denizi'ni kaplayan o müsilaj, yani deniz salyası, bu bir doğal afet falan değildi, aslında tam bir mükemmel fırtınaydı. Üç şey bir araya geldi. Bir, yaklaşık yirmi beş milyon insanın atıklarıyla oluşan o korkunç kirlilik. İki, iklim değişikliği yüzünden ısınan deniz suyu ve üç, Marmara'nın kendi coğrafi yapısı, yani kirleticileri adeta bir havuz gibi içinde tutması. Sonuç, soluç maalesef çökmüş bir ekosistem. Yılların ihmali gözümüzün önünde bir çığlığa dönüştü. Diğer yanda ise Afşin Elbistan var. Kömürlü termik santrallerin yarattığı hava kirliliği bölgedeki insan sağlığını doğrudan tehdit ediyor. Artan hastalıklar, kanser vakaları ve bu durum bizi çok kritik bir soruyla baş başa bırakıyor. Ekolojik adalet. Yani ülkenin enerji ihtiyacının faturasını sağlıklarıyla neden sadece o bölgede yaşayan insanlar ödüyor? Çevresel riskler ve faydalar neden bu kadar adaletsiz dağılıyor? İşte bu üzerinde çok düşünmemiz gereken bir soru. Evet, biliyorum anlattıklarım biraz karamsar bir tablo çizmiş olabilir ama amacımız kesinlikle umutsuzluğa kapılmak değil. Tam tersi. Sorunları net bir şekilde anladıysak şimdi çözümleri konuşma zamanı. Ve inanın bana umut var, hem de çok. İşte o umudun anahtar kelimesi, sürdürülebilirlik. Bu kelimeyi çok duyuyorsunuzdur. Ama ne demek aslında? Çok basitçe, bugünün ihtiyaçlarını karşılarken gelecek nesillerin, yani sizin ve sizden sonrakilerin ihtiyaçlarından çalmamak demek. Ve bu sadece çevreyi korumakla ilgili değil, üç ayağı var. Çevre, ekonomi ve toplum. Üçü bir arada olmadan gerçek bir sürdürülebilirlikten bahsedemeyiz. Türkiye'nin sıfır atık projesi de tam olarak bu felsefenin harika bir örneği. Hani şu al, kullan, at modeli var ya, işte o doğrusal ekonomiyi bırakıp doğanın kendisi gibi döngüsel bir modele geçmeyi hedefliyor. İsrafı önle, verimli kullan, geri dönüştür. Bu adımlar aslında hepimizin hayatına uygulayabileceği basit ama güçlü adımlar. Enerji konusuna gelirsek, bakın bu tablo gerçekten çok şey anlatıyor. Türkiye'nin iki bin otuz beş yılı için bir hedefi var. Elektrik üretimimizin neredeyse üçte ikisini, yani yüzde altmış beşe yakınını yenilenebilir kaynaklardan sağlamak. Bu, kömürden, fosil yakıtlardan çıkış için ne kadar iddialı ve önemli bir adım görüyorsunuz değil mi? Bu devasa bir dönüşüm demek. Tüm bu büyük planlar, hedefler, projeler, bunların hepsinin merkezinde çok önemli bir güç var. Sizler. Evet, siz gençler. Geleceği şekillendirecek olanlar, tam da geleceğin sahipleri olan sizlersiniz. Şimdi eminim hepinizin aklında o meşhur soru dönüyor. İyi de ben tek başıma ne yapabilirim ki? İnanın bana, bu soruyu sormak değişimin ilk ve en önemli adımıdır. Bu en doğru ve en güçlü soru. Ve cevabı da aslında tarihte ve günümüzde saklı. Düşünsenize, Greta Thunberg tek başına bir okul grevi başlattı ve bu milyonlarca genci harekete geçiren küresel bir akıma dönüştü.
Ya da hemen kendi ülkemizden örnek, Atlas Sarafoğlu daha on bir yaşındayken Türkiye'deki iklim grevlerine ilham verdi. İşte bu örnekler gösteriyor ki gençlik aktivizmi o çaresizlik hissini alıp kolektif, durdurulamaz bir güce dönüştürüyor. Sizler yarının değil, bugünün liderlerisiniz. Ve en güzeli ne biliyor musunuz? Bu yolda yalnız yürümek zorunda değilsiniz. Bakın, Türkiye'de sizin gibi düşünen, harekete geçmek isteyen gençleri bekleyen ne kadar harika organizasyonlar var. Bu tabloyu bir nevi yol haritanız gibi düşünün. İster okulunuzda Türkçe ile bir proje başlatın, ister Tema Vakfı'na katılıp bir fidan dikin, ister FİFO ile sesinizi duyurun. Seçenekler gerçekten çok fazla. Sadece bir adım atmanız yeterli. Şunu asla unutmayın. Gelecek bir yerlerde yazılmış, bizim okumayı beklediğimiz bir kader değil. Gelecek tam şu anda bizim eylemlerimizle, cesaretimizle, dayanışmamızla yazdığımız bir proje. Ve bu projede kalem sizin elinizde. Kendi geleceğinizi, gezegenin geleceğini yazma zamanı. İşte o zaman tam da şimdi.